Arnavutköy'de 15 Ağustos'ta kaybolan 90 yaşındaki Alzaymır hastası Yusuf Bayraktar'ı arama çalışmaları devam ediyor. Bayraktar'ın ormanlık alana giriş yaptığı anlara dair görüntüler ortaya çıkmıştı. Ekipler bölgeyi didik didik arıyor.
Evden çıktı, bir daha geri dönmedi. 90 yaşındaki adamdan günlerdir haber yok.
Hiç kimseye bugüne kadar en küçük bir aile fertlerine bile çok memnun oldu. Kimsenin bir zarar görmediği öyle bir insan yani.
Aşağı taraflarda komple çiftlikler var. Hep oralara gezdik. Boş olan yerlere girdik, baktık, dolu olan yerlere resim bıraktık. Ama hiç gören yok.
Yusuf Bayraktar'ın en son görüldüğü yere ilişkin görüntüler ortaya çıktı. Görüntülerin ardından çalışmalar ormanlık alanda yoğunlaştırıldı.
90 yaşındaki Yusuf Bayraktar'dan günlerdir haber alınamıyor. Kamera kayıtlarına göre son olarak bulunduğumuz ormanlık alana geldiği tespit edildi. Ekiplerse Yusuf Bayraktar'ı ormanlık alanda aramaya devam ediyor.
Daha bir şey görmedik. Sadece dediğiniz gibi kamera kaydı var. Sadece odur elimizde.
Kayıp vatandaşımızın ormana giriş yaptığı tespit edildiği andan itibaren biz kayıp aramasını orman alanına genişletmiş durumdayız. Alan tabii ki çok büyük ama alanda 5 sektöre ayrıldık ve 5 sektörde de buraya gelip destek veren AFAD olsun, bizim belediye ekibi olsun, tüm ekipler tüm sektörlerde aramasını gerçekleştiriyor.
Çalışmalara AFAD, İHH ve sivil toplum kuruluşlarındaki gönüllü arama kurtarma ekipleri katıldı. Ekipler bölgede ormanı tarayarak arama faaliyetlerini sürdürüyor. Arnavutköy İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı devriye ekipleri de sahadaydı. Polisler arama kurtarma ekiplerinin güvenliğini sağlamak amacıyla bölgede önlem aldı. Çalışmaların aralıksız devam ettiği ormanlık alan çevresine güvenlik koridorları çekildi.